Herkese merhabalar. Ford Transit'le vedalaştık. Şu an için elimizde Mitsubishi kaldı. Ford Transit'i aldığımız günden beri bazı şikayetlerimiz vardı. Bununla ilgili birkaç videomuz oldu. Bu şikayetlere istinaden araba almaktan vazgeçenler de oldu. Bizim gibi çekip birebir gerçekleri paylaşan bir sayfa görmedim. Çoğu sponsorlu olduğu için aracın kötü yanlarını anlatmıyor. Bizde sponsorluk yok. Bizde neyse odur. Biz malın fabrika üreticisi de değiliz, satıcısı da değiliz, komisyoncusu da değiliz. Hiçbir markayla işbirliğimiz yok. Bu sektörde çift tekerde, kamyonette Iveco'nun artık Türkiye'de Ford'un yerini aldığını belirttik. Bazı arkadaşlar bize çok enteresan yorumlarda bulundu. Biz buna rağmen her türlü gereken açıklamaları yaptık. Hiç kimseyle bir bağımız yoktur. Hiçbir şekilde işbirliğimiz yoktur. Ford'un artık eski Ford olmadığını, 2.2'lerden sonra artık Ford'un hiçbir şekilde yokuşta çekmediğini, kronik problemlerinin olduğunu, pahalı olmasına rağmen malzeme kalitesinin kötü olduğunu belirttik. Şimdi buna istinaden son olarak neden veda edildi? Temel sebepleri var. Birincisi yakıt. İkincisi bakım maliyetleri. Üçüncüsü arabanın çekişi. Bu üç temel hususunda gidelim. Tabii aracın kronik olarak içerisinde bazı parçaların oynaması, sıfır olmasına rağmen problemler yaşatması, araba sıfır hissiyatı vermiyordu. Verdiğim paranın karşılığını vermiyordu. Şimdi bu arabamız kaç modeldi bizim?
2004 model.
2004 model bir araba. Şimdi sen bizim Transit'le de yol yaptın. 2004 model arabayla sıfır Ford Transit'in arasındaki farkları söyle.
Evet abicim. Şimdi bizim bu arabayı tercih etmemizin sebebi
Yeni kasa arabaların hepsinde belli başlı problemler var. Ford'da da çekiş özellikle sıkıntılı. Tonaja gelmiyor. Senin bu konudaki hakkındaki düşüncelerin nedir? Sen çok araba sürdün, çok arabayla yol yaptın.
Abicim bugün şimdi transite attığım yükle örnek veriyorum. Mesela transite ben 5 ton yük atıyorum abi. Transit kendini kaybediyor. Çileden çıkıyor. Ama bu arabaya 5 ton yük attığın zaman bugün bu araba diyor ki bana daha atabilirsin, ben istiyorum diyor. 5 tonda sana transitin boş halindeki tadı veriyor bu araba sana.
Peki tek teker Ducato, Dali veya Master'la çift teker Transit'i karşılaştır. Sen onların hepsini sürdün. Deneyimlerim var. Çekiş olarak hepsini 2 ton olarak düşün. Bizim çektiğimiz yükler zaten çok ağır değil.
Çekiş olarak karşılaştıracak olursak bu üç segmentin arasında Ducato'yu ben her türlü tercih ederim. Gerek kullanış konforlu olarak, gerek sürüş rahatlığı olarak, gerek rampalarda çekiş olarak.
gerek virajlara giriş olarak.
Ford Transit'in yakıtı konusunda ne düşünüyorsun?
Ama dediğim gibi Ford Transit gereksiz yakıyor abi. Çok gereksiz yakıyor. Bugün bu Mitsubishi gibi bir araba bile Transit'ten az yakıyorsa ben daha ne diyeyim yani.
Bu evet, Ankara deneyimimiz oldu aynı tonajda.
Evet.
Yani bu kaç litre deposu var bu arabanın?
Bu arabanın 65 litre deposu var.
Yakıt kalıyor mu bizim gittiğimiz yerlere?
Bugün bir depo şu günün şartlarında 3500, 3400 o civarda fulleniyor. Bugün bir Transit 4000 liraya fulleniyor. Bugün bir Transit'te bir depoya neredeyse Ankara'ya giriş yapamıyorsun.
Aynen öyle. Tabii tonajın varsa girmez.
Ama evet, ama bugün Mitsubishi'ye 4 ton, 5 ton vur. Deponu fulle, buradan Ankara'ya çık, içinde mazotun bile kalıyor.
Kalıyor. Yani Ford Transit ile ilgili biz şikayetlerimizi belirttiğimiz zaman bize çok tepki gösterildi yorumlarda. Tepki gösterilebilir ama Ford Transit yokuşta sadece vites küçülterek şoföre zulmetmeye başlamış yapılan motordan dolayı.
Ford Transit bir de şoför seçen nazik bir araba. Çok nazik, beni nazik kullan bir araba. Ama bu Mitsubishi öyle değil. Bugün bunun üstüne 10 tane de şoför geçse, 5 tane de şoför geçse istediği kadar kullansınlar. Sonuç olarak bugün bunun ustasını her yerde bulabiliyorsun. Sen sıfır arabayı bugün servise bile götürüyorsun Transit'i. Adamlara arıza söylüyorsun. Bir hafta bırakıyorsun serviste.
Yaşandı.
Adamlar sana yani arızayı bulamıyorlar bile. Ama bugün bu arabayı götür sanayiye. Hangi ustanın eline götürürsen götür. Bu arabanın sana motorunu yapabilir.
Ya bunun normal bakımı kaç para şu an sanayide?
Bu arabanın normal bakımı şu anda 4000 lira civarı.
4000 lira. Biz 23 bin liraya Ford Transit'e bakım yaptırdık. Bunların hepsi faturalıdır. Boş laf atıp tutmuyoruz. Arabamızda da problem çıktı. Buna karşın servise götürdük. Bunun sebebini bulamadılar. Kroniktir, standarttır deyip bu arıza değil normal bir şey deyip gönderdiler. Şimdi biz araştırmalarımızı yapıyoruz. Yeni kasa Ducato'larda, Master'larda da problem var. Master'larda elektrik, Ducato'larda elektronik problemler var. Ama en azından arkasında durduklarına dair söylentiler var. Ama Ford'da öyle bir şey yok. Kasa ölçüsü bile değişirse garantiden çıkar diyor. Abidik gubidik bahaneler bulup arabayı garantiden çıkartmaya zorluyorlar. 120 binde motor yeme ihtimali var deyip servis bizi gönderdi. Servisin içine bakıma sokup bakımdan sonra arabayı ne kadar pis, motorun içi leş gibi her taraf yağ içinde bize teslim edildiğine dair videolar var. Yani anlayacağınız Ford'la bizim veda sebeplerimizin en temel sebepleri bunlardır. Transit'in trim sesleriyle alakalı bizim problemlerimiz vardı. Bunun videosu var zaten tanıtım videosunda. Şimdi 2005 model arabanın içinde 2004 model pardon. Arabanın içine bakacağız. Trim sesleri nedir? Ne kadar yıpranmış? Bunu test edelim. Aç arabayı bakalım neyimiz ne var? Ne kadar oynuyor 2004'ten beri.
Evet. Bu soğuk havalarda 2 haftanın sonunda bir çalıştırmayı deneyelim isterseniz.
Bir çalıştır bakalım 2 hafta sonra. Ford Transit'te çalışınca duman olayını biliyorsun. Egzoz tıkanıyor AdBlue'dan dolayı.
2 hafta sonra cold start.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yani biz Ford Transit burada duruyordu sabit. 2 hafta çalıştırmadan çalıştırdığımızda AdBlue kokusu ve dumanından burası duman altı oluyordu. Yani gördüğünüz gibi 2004 model araba. Zerre duman atma yok. <clears throat> Yağ yakma, motor yeme derdi sorunu yok. Araba her türlü iş için uygundur. Ford Transit'te de o kadar para verdik. Kendi sınıfının en pahalı arabalarından biri. Ama maalesef bize istediğimiz kullanış keyfini vermedi. 2004 model arabanın içine bakın. Üst taraflarda kaplamalarımız mevcut. Ama onun haricinde bütün aksamları, çürüklerine kadar her şey yerli yerinde. Ford Transit'te buradaki ışıktan dolayı trim sesimiz vardı. Bakın burada zerre kıpırdamıyor. Yani bu araba 2004 model. 20 küsür yaşında. O araba daha bir yaşını doldurmadığı halde her tarafı zangır zıngır oynuyordu. Yani biz bazı şeyleri söylerken bize yorumlarda çok ters yorumlar geldi. Ama örnek burada yani. Biri 2004 model, biri 2024 modeldi. Şimdi kalkıp Ford savunuculuğu yapmaya gerek yok. Araç ortada, mal ortada. Ford Transit mi Iveco mu derseniz tabii ki de Iveco. Şu an Ford Transit'in ilanlarına bile girdiğiniz zaman kasalı arabası kalmadı neredeyse. Sadece hayvan kasaları bulunuyor. Iveco bu işin Türkiye'de artık öncülerinden biridir çift tekerde. Tek tekerde Ducato ile Master hala iyi seviyelerdeler. Yani bizi bu konularda merak ettiğiniz, sormak istediğiniz ne varsa sorabilirsiniz. Deneyimlediğimiz çok araba var. Yeni alacaklara, almak isteyenlere, araba değiştirmek isteyenlere yorumlarda buluşalım. Her türlü sormak istediğinizi sorabilirsiniz. İyi seyirler, teşekkürler izlediğiniz için.